Ters düz takla, düşmanı hakla, boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber bir ağ atmaca oyunu oynuyoruz. Evet, bekliyoruz. Bunu atlıyoruz. Atlayalım. Aa, parayı topluyoruz. Ha. Evet arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz. Aa, böyle bu adamları yeniyorsunuz. Adamı da gönderdik uzaya, inşallah fazla bir para ödemem ama. Tamam. Çünkü arkadaşlar bunlar aslında robot. Oo, zırhlı robotlar. Elektrik çarpması, elektrik çarpması ve gene elektrik çarpması. Arkadaşlar ben böyle elektrik çarpması yapmayı çok seviyorum var ya. Öyle güzel bir elektrik çarptırıyorum ki. Hop, ne yapıyorsunuz la birader? Baba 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 baba. Al bak sen gene. Al sen de şuraya. Of, patla patla. Dostum patla. Sen benim kim olduğumu bilir misin da? Ha? Hop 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 hop. Hop abicim dur. Abicim dur. Aa, dur abi be. Ne yaptık? Ha? Ha bak böyle patla. Oo, zırhında düştü güzel. Hop seni şöyle patlatalım. Seni de gel şöyle patlatalım. Oo, çatlak patlak, göğsü yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek. Çek dostum çek. En iyi yoldan çek. Gönder uzaya bom. Evet arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim var ya. Öyle iyiyim. Aa, şuradaki adam arkadaşlar. Abi gel seni de uzaya yollayalım. Arkadaşlar adam uzaya gitti. Gitti gitti gitti. Gider. Ne yapalım? Bizim işimiz bu. Hop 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 hop. Al sana şöyle. Al sen buraya. Sen orada ne yapıyorsun? Al sen şuraya gel bir. Heh. Sen de şöyle patla. Senin şöyle zırhlarını abicim üzgünüm ama kaç para verdim bunlara? Yani para önemli değil benim için. Yani ben, önem, benim için önemli olan seni böyle atlamak. Yani ben böyle şeyleri seviyorum. Üzgünüm. Şunları bu şunu buraya sabitleyelim. Tamam. Hop. Hadi gel. Gel. <laughs> Arkadaşlar önlerine tuzak koydum ama hala farkında değil. O, uçağa atsaymışım keşke hepsini. Her neyse. Gelin bu yeni testereyle tanışın. Bom. Evet. Şimdi ne yapsak?
Bamba lay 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 lay. Aha arkadaşlar buldum. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ayda. Hadi bak. Ah. Ah. Hadi. Eyvallah. Hoşça kal. Güle güle. Tamam arkadaşlar, yolladık adamları. Hı? Hı? Ya sen de şuraya asıl ve bidon. Her bölüm çıkıyorsun. Tamam. Seni şöyle tutalım. Uçak. Aa uçak abi bak yolcu var. <laughs> Gönderdik arkadaşlar gene. Sen şöyle gel. Sen şöyle uç. Senin kaskını böyle patlatalım. Senin zırhını böyle patlatalım. Sen şöyle yere düş. Seni böyle uçuralım. Seni şöyle keselim. Seni şöyle vuralım. Seni de şöyle elektrikleyelim. Evet arkadaşlar, çok güzel elektriyorum. Ama değil mi? Çok güzelim. Yani çok harikayım ben ya. Arkadaşlar sizin de YouTube kanalınız varsa katiyen ki siz de çok muhteşemsiniz, onu biliyorum. Beni izliyorsunuz. Çok ama çok ama çok teşekkürler. Hop. İşte bu kadar. Hıncımı sizden çıkarım bak. What? Sen şöyle elektriklen. Heh, seni de şöyle fırlatalım. Hayda. Abicim kusura bakma. Ama böyle de yapacağız seni mecbur. Evet arkadaşlar, fantastik bir oyun bu. Bakalım. Arkadaşlar boksa geldik. Kuleleri filan bitirdik. Sonra havaalanı. Şimdi ama bokstayız. Hop. Bir, five, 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 nine, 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 nine. Lay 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 lay. Neden geliyorsunuz? Her ayla dersinizi almadınız mı? Ah şimdi, yarın olmaz şimdi. Haydi gidin sur yapıya haydi. O arkadaşlar bakın box. Üzgünüm abi, seni şöyle elektrik, bir tane şöyle elektrik, bir tane bundan, bir tane şundan, bir tane de kafana çak. Ha, işte bu kadar arkadaşlar. Nasılmış ama arkadaşlar? İyi değil mi? Oo. Pardon ama ne yapıyorsunuz siz be? Seni şöyle olsam ikiniz de. Hop. <laughs> Kötü adam gülüşü. Kötü adamlar nasıl gülür bilmiyorum ki. Her neyse arkadaşlar. O elektrikler. Süper. Tamam. Gelsin şöyle. Gelsin de şöyle. Abi gelsin de şöyle. Buyur.
<laughs> Adam öyle kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar adamı gördünüz mü? <laughs> Gel abi gel gel. Nasıl kaldın la sen öyle? Arkadaşlar bu adam da amma inatçı işte. Ah! Sonunda. İşte böyle patlarsınız, bana karışırsınız. Anlıyor musunuz oğlum? Anlıyor musunuz? Duyuyorsunuz, anlıyor musunuz? Sen şöyle. Sen şöyle. Sen de şöyle. Zırhını ver. Tamam. Hop, seni şöyle keselim, doğrayalım. Zırhını da alalım. Seni şöyle kesip doğrayalım. Senin de hiçbir şeyini almayalım. Sen ne yapacaksın? Hop. Atalım böyle adamları. Hop hop. Abi üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım. Kanun namına. Al. İşte bu kadar. Polis bana ne dedi arkadaşlar? Bunları yeneceksin dedi. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Vay vay. Aa, böyle de atmak çok güzelmiş be. Woohoo! Gökyüzüne atıyorum. La la lay lay la la lay lay. Bu ne işe yarıyor? Bunlar da vurunca hemen patlıyor be. E, tamam. Ha. E, tamam tamam. Şuradan böyle. Buradan böyle. Gel sen şöyle. Tamam. Sen şöyle patlayın. Sen şöyle gel. Tamam. Sen gel şöyle. Hop. Sen gel tamam. Sen şöyle patlattım. Sen gel böyle tamam. Tamamdır arkadaşlar. Güzel güzel patlatıyoruz. Evet sen şöyle çöp kutusu. Diğerini de uçuracaktım ama. Aa, arkadaşlar bakın. Bu seferkini uçuracağım. Yuhuu! Bedavadan uçuş. Bedavadan uçuş. Elektriklen. Sen de elektriklen. Birazcık zekanız gelişsin ama değil mi arkadaşlar? Ya arkadaşlar yani zekalarını geliştirmek lazım. Değil mi yani? Çok iyi bir zeka lazım. Hop. Hop. Ama arkadaşlar <laughs> öyle kaldı. Adam da böyle yapıştı. Tamamdır. Sen de şöyle. Sen de hayda. Hop. Evet. Nasılım arkadaşlar? Muhteşemim. O arkadaşlar tekerlek direkten onları yok etti benim yerime. Sağ ol tekerlek. Hop. Sen şöyle uç. Sen şöyle kutuyla.
Heh, böyle kesilirsin işte. Hoppa, işte böyle arkadaşlar. Bu işler böyle yapılır. Nasıl mama? Süp süp süper. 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 Süper çocuklardan öne yer. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ha? Sevmiyorum sizi ya. Neden seveyim ayrıca ha? Ha? Değerinin teksiniz zaten. Ha? Ben şöyle. Hop. Gel abicim sen. Hop. Oo, kamyona bakın arkadaşlar. Yapışmış oraya. Siz mi yaptınız lan bunu belediyenin? Arkadaşlar adamlar işte. Oo, çok iyiyim arkadaşlar. Hop. Hı. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Hop. Uçmadı gitti be. Ne güzel bir şey yapacaktım. Aynen. Evet arkadaşlar. Aa, uçak geldi. Uçağı bedava. Uçağı bedava. Lapseki'ye, Lapseki'ye. Arkadaşlar. Uçak uçak bedava. Lapseki'ye gidiyor. Lapseki'ye. Lapsekili varsa memleketine gider. Lapseki, Lapseki. Gitti uçak. Uçak gitti, hem de bedavaydı. Kaçırdık arkadaşlar. Bunlar da arada bir şanslı oluyor ama hiçbir şey anlamadım. Sen de şuna gel. Bu da boş durmasın. Sen de git be tekerlek. Hop hop. Aa yok yok sen gitme. Çok iyi. Tamam sen şöyle. Sen de şöyle atalım. Seni şöyle vuralım. Hop. İşte bu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zili çaldırmayı unutmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın. İyi akşamlar.